E maşallah kızım ne, ne güzel yiyor efendim. Ha. Kızım Aruşka kurban olsun anne sana. Ha. E ben de gideyim de burada yiyeyim kız mutfakta. He? İyi hadi bakayım. Aa, bu buradan engellememiş miyim ben bunu? Ha? Dur bakayım. Aa, unutturmayın efendim. Sıfır üç. Hmm. Semih, beni seviyorsan bak şunu D M'den at bana. Tamam. Hadi bakalım sıfır üç. Araştıracağım onu. Bu bir. İkincisi pancar kafa. Semih. Yoksa sen de engellenirsin buradan. Tamam. Evet. Kim katıldı yayınıma? Kim geldi? Hepsi engellenir. İki kişiyi istiyorum. Pancar kafayı biliyorum. Onu engelleyeceğim. Şu şu. Semih. Yemin ederim bak. yedi yıldır orijinal hesabın. yirmi dört otuz sekiz sıfır üç. Onu bana bir at. <clears throat> Oo, ne kadar güzel. Şöyle çıkartayım da. Hı. Hayır Semih. Yemin ederim engellerim. Bak yedi senedir seni tanıyorum. Oh. Güzel. Vallahi bilmiyorum. Semih e, yerine başka birisi atarsa Semih kalır.
Şey, e, Semih gider. Tabii ki rejyon, e, rejyon değil bu. Sen, senin gibi yavşak değilim ben burada. Tamam. Kocana bile böyle kahvaltı hazırlayamıyorsun. Kocan bile senden bıkmış. Hadi sen de engelliyim hadi. Git başımdan. Hadi git git. Uğraşamam hadi. Dangalak. Hı? Bak. Pancar kafa. Onu da engelledim. Hmm. Dediğim şeyi bana atmasan Semih, seni de engellerim. Tamam. Hı. Hmm. Ha, Pınar da, Pınar'ı da söyleyeyim. Pınar, aşağı doğru geliyorum. İniyorum. Asansörden. Zemin kata, bodruma. Bak şunu. Aruşka bak yedi. Karnını doyurdu. Banyoya gidiyor, tuvalete. Şu var ya. Bak söyleyeceğim sana. Sonu otuz sekiz sıfır üç. Veya şöyle yapayım. Demokraside çare tükenmez. Kimseye minnet edemem. Engellerim. Bu kadar basit.
Ne oldu kurban olsun anne sana? Karnın mı doydu? Çişini yaptın? E, tamam. Hı. Hmm. Dur şuradan şunu alayım. Evet. Aldım efendim. Göndermeyenler tarafımdan engellenecek. Tamam. Hadi bakalım. Gittim oradan çektim. Sonu sıfır üç. Hmm. Pancar kafayı da engelledim. Aha. Kız bana bak e, Zodo. Zodo kız yağım bitti, yudum yağım bitti kız. Aa, şekerim de azaldı bak. Reçel yapıyorum. Aa. Zodocuğum, Elvancığım bir tane. Hı. Yeşil zeytin. Hı. Yumurtalı. Ekmek. Kız gel buraya gel. Anneye gelsene. Hı? Karnın doydu mu? Arışka. Kurban olsun anne sana. Gel. Oyna biraz gel. Birazdan çıkartacağım seni. Nereye gideceğiz kızım? Gel bakayım buraya. Ha?
Hay buraya gel buraya. Oradan çık da buraya gel. Ha? Ama anne burada bak ne yiyor? Sen ne yedin? Gel bakın buraya. Kız, pancar kafa. Ha, geliyor muydun? Pardon, özür diliyorum Arışka. Buyurun efendim. Ha. Kurban olsun anne sana. Ha. Hmm. Ne güzel. Sabah kahvaltısı. Kızımla beraber. Çok güzel. Zeytin alacaksanız şey alın. Kırık. Gerçi bilmiyorum buralarda var mı, oralarda. Ev yapımı bu. Ha. Bacımın eline sağlık. Tek tek kırılıyor efendim. Hı. Hı. Yumurtalı. Aa, bu e, Zodo'nun bana gönderdiği yağın. Ha bak. O da yudumdu. Bu da bir harfi değişik. Yurdum. Görüyor musunuz? Hmm. Zodo'cum. İlvancığım, kurban olsun abla sana. Sibo sana. Hmm. Hmm.
Bir de kalkmış beni oradan e, tehdit ediyor. Fulya. Engelledin. İnci'nin al mı parasını yedin? Ha? Bilal Beş'le beraber. Ha? Ha, senin için görüntü vereceğim. Elim yağlı. Telefonuma zarar vereceğim. Sen dua et ki ne konuşuyorum. Git de ona söyle git. <clears throat> İki tane sahte avukat yan yana gelmiş. Birisi Fulya Öztürk, birisi Bilal Beşli. Diğeri de Fethiye Hojenler. Ee, milleti dolandırıyorlar işte. Haklarında yasal olmadan asılsız davalar açıyorlar. Çay şu an demleniyor efendim. Sema verdi. Ha, tek e, kulübünü kırmış da e, ne yapayım? Kaynasın e, şeyle alacağım onu. Bir bezle alırım işte e, mutfak beziyle. Hmm. Bu da Arışka'nın reflüks maması. Hmm. Yarısını verdim. Yarısı sonra. Şimdi olmaz. Değil mi aşkım? Ha, kurban olsun anne. Hı. Ana kız işte yiyoruz mutfakta. Ha, icralık da olsa ne yapayım Allah'ın evi. Sonra benim, yok benim değil. Vergi dairesinin. E sonra benim. Ama sonuçta kızımla beraber oturuyoruz. Değil mi kızım? Kurban olsun anne sana. Heh. Ya. Ay Seda Kraliçem gelmiş. Hoş geldin canım.
Şimdi Seda'yı alırsam ortalık karıştı, düzen bozuldu. İkimiz haksızlığa gelemeyiz yani, o yüzden mutfak olayı, e, gerçi alayım yani, gelirse e, Seda Kraliçemi alırım yani. Niye alayım? Hı. Biliyorsunuz ki ne? Dostluk, sabit dostluklar tartışmayla başlar. Hı. Seda Kraliçem gelmek istersen gel canım. Bir tanem. Kurban olsun Sibel sana. Siboş sana. Bu şey Sedacığım, kraliçem. Ekmek kızarttım yumurtayla. Yok bir şey yok. Yani burada da e, bacımın getirdiği yeşil zeytin var ya Seda. Adana'dan. Birin Serdan hoş geldin canım. Şey ya Sedacığım. Birkaç kişi benim üstüme gelmeye e, çalışırken şimdi e, Fulya benim hükümdarım oldu. Buradan beni e, şey yapıyor. Özelden yazıyor bilmem ne. Onu da engelledim. Bilal Beşli ile beraber. Fethi Ozenlerle. Hı hı. Bak kız Seda teyzen gelmiş ha. Kurban olsun anne sana. Kurban olsun Seda teyzen sana. Hı. Kız yumurtalı ekmek işte. Değil mi canım? İyi iyi. Hı. İçeride de maman var zaten. Hazır. Acıktığın zaman yersin. Yani. İşte o yüzden Seda'nın tarafsızlığı. Hatta ben salondayken yayın açtığımda e, birisi Birisi dedi ki ne? Bu dedi e, yalaka dedi. Seda ablayı dedi. E, Adem miydi? Tam bilmiyorum ki. Videoya bakmam lazım. Seda abla, Seda ablayı dedi. Haber vereyim gelsin dedi. Ondan sonra herhalde dedim e, uyuyordur. Kaç kere seni e, çağırdı. Herhalde Adem miydi? E, kimdi bilmiyorum ki. Unuttum. Ondan sonra enişten dedim param yok. Taksiye dolmuşa verecek. Eski enişten geldi beni aldı götürdü. Öyle. Ha. Adem. Adem de seni çok seviyor. Çünkü delikanlı bir kadınsın. Tabii ki sevilirsin Seda. Doğruya doğru. Yani. Fulya da kalkıyor bana e, şey yapıyor. Şimdi az önce buradaydı. Buradan da engelledim. Ha öbür taraftan engelledim. Burası mavi tıklı hesabım biliyorsun Sedoş. Ondan sonra <clears throat> gelmiş burada diyor ki ne e, işte şöyle böyle bir şeyler işte abuk subuk şeyler söylüyor. O adam onun yanında nasıl duruyor kız? E, ben sabahtan görüyordum. Kaçıp duruyordu vallahi işe giderken kocası Beytullah. Hmm. Yanar döner. Ya şu zeytini biliyorsun değil mi Seda? Kırık zeytini. Ne kadar lezzetli oluyor.
Vallahi Seda istersen e, sen de böyle karar yaparsın ha Semra gibi. Adana'ya gerek yok ki. Her türlü marifetlisin. Elinden gelir. Oturacaksın, kıracaksın. Evet. Hı. Görüyor musun? Hı. Evet efendim, burada Seda tarafsız bir kadın. Bilmeyenlere söyleyeyim. Fulya çok yalakasın. Güvercin seni de bir engelleyeyim. Hı. Evet efendim. Fulya sen e, devam et. Devam et Bilal Beş'le, Fethi Hojenler'le işbirliği yapmaya, ondan bundan para kopartmaya, o inciden, öbüründen, ötekinden. İnci hakkında da bir daha bana yazma. Yazamazsın çünkü. Ha ben zannettim ki ne, seni buradan da engellemişim. Hayır. on sekiz elli beşten engellemişim. Şu an az önce buradan engelledim. Bir tane de şey geldi, bu Günnur adına açılmış Bursa'daki. E, onu da ekran kaydını e, telefonla çektim ben. Tamam. Günnur'a göstereceğim. Bakayım Günnur ne diyecek. O mu, o değil mi? Tamam canım. Hadi öpüyorum, kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek üzere efendim. BAYSALTV Mutfağı. <laughs> Kız şey mi kaldı? Kemal Sunal'ın bir filmi vardı. Onu da engelledim. O da yaramaz. Sen de engelle. Seda. Tabii tabii. O da şey taraftarı. Pancar kafa. Pancar kaba. Tabii canım.
Evet. Senin hakkında madilik. Benim hakkında madilik. Fulya'yı çok seviyormuş. Sevsin. İzmir'deki nacilerine devam etsin. Hadi. Hmm. Kız Seda. Bak. Biz kaşar değiliz. Bunlar kendilerini kaşar zannediyorlar. Kaşarı çıkartayım ben sana dolaptan. Çıkartmama gerek yok bak. Bu yankıyla şey Fulya ikimizi karalıyor. Anladın mı? Olay bu. O Eylül var bir tane. Evime gelen. Cansel Akman'a kalkıyor. Yani hepsi bende ispatlı canım. Sen merak etme Sedacığım. O yüzden muhatap olma diyorsam olma. Hatta amcamın oğlu gelse dahi kuaförüm diyor ya, sonuçta götünü siktiriyor, ibne olmuş. Bana ne? Hı. Onunla da muhatap olma. Onunla da muhatap olma. Tamam? Sevgili kraliçem Sedam. Bak Seda'yı duyunca Arışka, Seda teyze kurban olsun anne sana. E kurban olsun Seda teyzen sana. Ne diyeceksin kız? Ha? Heh. Allah ne verdiyse yedik efendim. Bugüne de şükürler olsun efendim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim.